Böyle bir şey mi olur? Gitti orası, gitti yan taraf.
Adamların dairesini yıktılar.
Daha sağlıklı önlemler alınabilirdi.
Kolonu koparınca duvar da gitti.
Evlerinde öylece oturuyorlardı. Bitişikteki yıkım onları evsiz bıraktı.
Burası İstanbul Üsküdar, bulunduğumuz yerde burada bir binanın yıkım çalışması yapılıyordu. Kentsel dönüşümü için bina yıkıldı ama hemen bitişikteki apartman zarar gördü. Gördüğünüz gibi apartmanın üçüncü ve dördüncü katındaki duvarlar da yıkıldı.
Sabah dokuzda başlayalım, akşam trafiğine kalmadan da bitirelim diye düşünüldüyse sonuçta bu.
Bizim binanın kolonunu kopardı. Kolonu koparınca duvar da gitti.
Kimsenin canına zarar gelmedi ama apartman mühürlendi. Kepçe operatörünün dikkatsizliği apartman sakinlerini bayram arifesinde zor durumda bıraktı.
Benim dükkanım mühürlendi. Şu an hem mağduruz. Arıyoruz, karşımızda bir yetkili yok, bir şey yok. Zararımızı kim karşılayacak? Bunlar nasıl olacak? Hiç kimse yani kimsenin kimsede haberi yok yani.
Mahalleliye göre yıkım esnasında hiçbir önlem alınmamıştı.
Orada ben de oturabilirdim. Hiçbir kontrol yok. Memur falan arkadaşlar yok. Oradaki insanlar da mağdur kaldı. Daha sağlıklı önlemler alınabilirdi. Yani önlemin az olduğunu görüyorum.
Sabah söyledik yıkım ekibine, bak böyle hani bir yıkım yapıyorsunuz. Hani etrafa hiçbir önlem almadan elli yeri aradık, bak böyle bir yıkım oluyor. Yok işte bir şey olmaz. En son bizim iki daire üstte adamların dairesini yıktılar.
Hasar gören binada yaşayanlar şimdi kara kara ne yapacağını düşünüyor.